Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Geçen günkü e, videom, Brawl Stars'lı videom çok beğenilmişti ve çok görüntülenmişti. O yüzden sizinle birlikte yine Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bu arada sizin en sevdiğiniz Brawl Stars karakteri ne? Benim en sevdiğim karakter Leon. Bakın şöyle göstereyim. Ve şu anda da ben Leon açıyorum. Neyse. Hadi başlayalım. Ay. <laughs> Neyse bir şey olmadı. <clears throat> Başladık. <clears throat> Şuraya saklanmak istiyorum. Ama bana geliyor. Seni öldürmek istiyorum ama beni öldürecek sanki. Ve öldürdü. Kaybettim. Çıkalım, tekrar oynayacağım. Neyse tekrar oynaya bastım. Şimdi başladık. Şuradaki şeyleri almak istiyorum. Bakın şurada. Bu arada bu yakın oyuncu mu uzak oyuncu mu hiçbir şey anlayamadım. Benimle uğraşmadı, gitti. Aa geliyor. Git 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 git. Gelme gelme git. Gelme. Bu beni şu anda görebiliyor mu? Hiç fikrim yok. Neyse. Burada birazcık saklanmak istiyorum. Oh, kazanmadık ya. Çok iyi gidiyordum abi ya. Neyse son bir kere daha oynayacağız ve videoyu kapatacağım. Lütfen videoyu durdurup hemen like, like atıp abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Bakın hala abone olmayanlar var. Lütfen aşağıdan abone olsunlar. Neyse başladık.
Yeah. Oo. Bakın bir şey çizdim buraya. <laughs> Buraya da bir şey çizeceğim. Çizdim. Buraya da bir şey çizeceğim. Çizdim. Heh, geliyorlar. Ben eğleniyorum burada, onlar beni öldürüyorlarmış. De. Benim yanıma gelmemeleri için kaçıyorum. Beni kesinlikle öldürecek. Ama öldürmesin. Burada beklemek istiyorum. Yanıma mı geliyor? Yok, yanıma gelmiyormuş. Şimdi ne yapacağım? Ya kaçmalıyım ya da bu dumanların içinde ölmeliyim. Ee, bence kaçmalıyım. Beni öldürsünler daha iyi. <gasps> Daha çok adam varmış arkadaşlar. Ben böyle olmayacağını sanmıştım. <gasps> Hadi be ya. Son bir tur daha yapıyoruz arkadaşlar. Yani son bir kere daha oynuyoruz. Tekrar oyna. Son tur bu arkadaşlar. Sonra videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü çok uzun sürdü. Beni gördü gördü. Kaç kaç kaç. Kaçmam gerekiyor. Kaç. Kaçmam gerekiyor. Kaç. <gasps> Orada da varlar. İnşallah artık beni bırakırsınız abi ya. Bir salın abi insanı. Ya yine öldük. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese öpüyorum ve bay bay diyorum. Bay bay.